Sizlerin burada kurallar çerçevesinde durmanızı sağlamak için. Çünkü bu cümleler şey yapıyor.
Peki hocam, yorumunuz nedir?
Evet. Şimdi
Yani hakemin söylediği burada hocam top size geçti, avantaj oldu.
nereden başlayalım, nereden gidelim?
Avantaj için oyunu devam ettirdik cümlesi. Avantajın oynatılabileceği bir yer mi? Avantaj mı? Avantajsa topu kaybettikten sonra geri dönülür mü? Avantaj işareti yapılmıyor yani. Ben gördüm bu avantajdır denilmiyor.
Şimdi gördüğüm pozisyonlarda bilmiyorum buradan mı aldık, bir şey açısı vardı. Misal yardımcı hakemin net bir şekilde hemen o pozisyonda bir kere dur.
Bu açı.
Avantaj nasıl oynatılır? Şu anda Hasan'la mücadele ediyor. Değil mi Cenk? Hasan aldı topu gidiyor. Şu anda Cenk Hasan olsun. Cenk Hasan olsun. Şu anda avantajı uygularsın. Yani şu anda top ayağında olan Erzurumsporlu oyuncu olsun, burada oynatırsın.
Evet.
Burada zaten avantaj uygulamamış hakemler. Bir. Ha, bu kadar güzel bir yerden yardımcı hakemin de burada Cenk Tosun eliyle aldığı an bayrağını kaldırması lazım kardeşim.
Bayrağını kaldırması lazım.
Bu kadar basit. Eğer kaldırmadıysa dördüncü hakem orada görüyorsa ki oyuncu değişikliği falan yok. Muhtemelen görüyor olması lazım kesitten. Bir şekilde bu pozisyonun el verilmesi lazım. Net bir elle oynama var mı? Var.
Mustafa Sönmez yardımcı hakem.
Evet.
Peki hocam, Yaşar Kemal Uğurlu'nun yanında hep Erdinç Sezer tam gitmiyor muydu?
Bu aralar gitmiyor.
Niye?
Onu Merkez Hakem Kurulu'na soracaksın, bana değil.
Yani ekip değiştirme oluyor galiba biraz.
Mustafa Sönmez de ama Yaşar Kemal Uğurlu'yla maçlara giden
Hakemlerden birisi.
hakemlerden bir tanesi. Yani öyle hiç gitmeyen, ilk defa bir maça çıktıkları bir hakem, yardımcı hakem değil. Onu söyleyelim yani. Hani nereden çıktı bu adam falan filan diyeceğimiz bir hakem değil.
Evet. Hatay Kayseri maçında yardımcılarından birisiydi.
Evet evet, zaman zaman beraber gidiyorlar. Şimdi zaten Merkez Hakem Kurullarının böyle 3-4 tane adam olması lazım. Bu konuda Merkez Hakem Kurulu'nun bu atamasını eleştirmek doğru olmaz.
Peki. Ne diyorsunuz pozisyona?
Pozisyon şimdi dün akşamki Babel'in pozisyonuyla hep kıyaslandı. Ama Babel'in pozisyonuyla arada VAR protokolüne göre farklılık var. Çünkü niye? Bakın buradan gidelim. Şimdi Cenk aldı. Şurada dur. Cenk aldı burada. Ghezzal'a pas attı. Erzurumlu hiçbir oyuncu almadı. Burada VAR devreye girmezse ve gitti gol attı. VAR devreye girmezse o zaman sıkıntı değil mi? Büyük. Ama şu anda ne oluyor? Cenk Tosun aldı topu eliyle ve sonrasında Çalıma gitti, topu kaptırdı. Evet, kaptırdı. Şu anda aldı mı sağlıklı bir şekilde? Aldı. Topa vurdu. Ve Emrah da aldı. Burada duralım. Şimdi Emrah bu topla, bak önündeki Omolo herhalde. Omolo'ya şöyle bir önüne yuvarlasa, bak önüne yuvarlasa.
Bu mal herhalde.
Bu mal veya Omolo. Ben Omolo diye gördüm.
Yani önündeki Erzurumsporlu oyuncuya.
Evet.
Bakalım Yavuz. Evet.
Yuvarlasa. Biraz daha oynat Yavuz. Bak şuradan ne olacak? Güzel bir atak başlangıcı da olacak. Doğru mu? Ama maçın en iyisi Emrah ne yapıyor burada? Bana göre. Maçın da en iyilerinden bir tanesi. Erzurum adına en iyisi de. Ne yapıyor?
Bir tık fazla vuruyor topa.
Fazla oynuyor. Top da tekrar gidiyor. Bak burada bir mücadele başlıyor. Gidiyor. Ondan sonra 4-5 kişi çalım atıyor ki yine Erzurumspor'un defansını söylemek lazım. Ghezzal'ın müthiş işlerini de konuşmak lazım. Ama buradan bir EPP deniyor. Yani başlangıç aşaması, bravo, teşekkür ederim.
Atak başlangıç aşaması.
Fazla demediğin için noktası artık ölüyor. Çünkü Erzurumsporlu oyuncular almış, baskısız bir şekilde almış, topla oynamış,
Nokta birler var, nokta 2 var. Onları verebilirsin.
topu artık oynamış, gitmiş. Emrah sağlıklı bir şekilde almış, kendisi kötü oynamış. Yapacak bir şey yok burada bu saatten sonra. Ve bu pozisyon içinde, tamam mı?
Yani atak başlangıç aşaması burada Emrah'ın topu kaptırmasıyla mı değişiyor? Yoksa daha önceki pas sebebiyle mi? Tam ekran başlangıç noktasında değiştiğini söylüyorsunuz da.
Tabii.
Örnek pozisyonlar bir Babel'in pozisyonuyla dünkü pozisyonla evet kıyaslandı.
Evet.
Ama Alanya maçındaki Babel pozisyonuyla da kıyaslandı.
Tamam.
Birkaç örnek getireceğim ben.
Tamam.
Şimdi sorum şu. Buna geleceğiz. Buna geleceğiz.
Hı.
Adım adım gidelim. Şimdi burada topu aldı Leo.
Evet.
Devam edelim. Duralım. Şu pas sonrasında mı yeni bir atak başlangıcı olur? Burada bilinçli mi oynuyor oyuncu? Yani şu anda Erzurumspor'a geçti diyebiliyor muyuz top?
Rahat mı? Şu anda rahat mı?
Soruyorum.
Rahat.
Rahat.
Aynı zamanda bir ek bir şey daha var. Bak, bir takım arkadaşına ulaşmayan veya kontrol edilemeyen bir top diyor. Ulaşıyor mu?
Takım arkadaşına.
Ulaşmıyor.
Niye ulaşıyor bak.
Yani şöyle önce Beşiktaşlı oyuncuya çarpıyor, sonra ulaşıyor.
Ha, gene ulaşmış yani. Şuradaki baskıyla devam etmiyor oyun. Ve mesafe de uzuyor.
Yani burada atak başlangıç.
Bak mesafeler de önemli.
Evet. Burada Erzurumspor'a top geçmiş kabul ediyorsunuz.
Geçti tabii. Geçti.
Burada geçmiş kabul ediyorsunuz.
Burada da geçti.
Peki devam edelim.
Ama hakemlerin hani biraz daha şansı, yorumcuların şansı diyelim, bizi anlatırken daha kolayı.
Evet.
Emrah Başsan'a da geçiyordu. Hani tek bir yerde kalmıyor.
Evet.
Tek bir yerde kalmıyor. Bak Emrah da son derece ne diyelim ona, baskısız alıp bir pas atıp atak başlangıcı yapabileceği, rahat rahat alıp oynayabileceği bir bölgede almış top.
Evet. Zaten protokolde de ikili mücadeleden topu kazanmak da o atağın bitmesi anlamına geliyor.
Tabii.
Burada ikili mücadeleden topu kazanmış oluyor. Protokolde böyle bir madde var bildiğim kadarıyla. Bildiğim kadarıyla değil, ben çıkardım.
Ya var da şimdi bak ikili mücadeleyi kazandın.
Evet.
Hünkar. Ama baskıyı da yedin.
Sonrasında.
Beşiktaş takımı da baskı. Yani bak okumayla biz bu işleri bazen çözemeyebiliriz.
Ben çözemiyorum, soruyorum işte.
Ha, şimdi okuruz bazen biz de misal pozisyon gerçekleştiği zaman ne yapıyoruz? Biz de şeyde kalıyoruz. Zaman zaman da ülke federasyonları İFAB'a yazıyor. Çünkü şeyi yapamıyorsun.
Doğru.
Neydi onun adı? İşin içinden çıkamıyorsun.
Çıkamıyorsun.
İFAB tekrar bu pozisyonu inceleyip ondan sonra yorum gönderiyor. Şimdi ikili mücadeleyi kazandı kardeşim.
Evet.
Değil mi? Ama o anda da Beşiktaş'ta iki oyuncu bastı. Tekrar kaybetti topu. Atak başlangıç fazı bitti mi diyeceğiz?
O zaman bitmez diyorsunuz. Peki.
Bitmez.
Şimdi burada o noktada atak başlangıcı değişiyor ve Erzurum'a top geçmiş gibi kabul ediyorsunuz.
Tabii.
Şu anda da Beşiktaş'ın yeni atağı başlıyor.
Tabii. Bitti.
Peki. O yüzden video yardımcı hakem devreye giremez diyorsunuz.
Evet.
Burada video yardımcı hakemin devreye girmemesi doğruydu diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi hocam?
Evet. %100 doğru.
%100 doğru. Peki. Şimdi izleyicilerimiz de diyor ki benzer pozisyonlar oldu.
Hı. Evet.
Bize açıklayın. Hangisinde niye devreye girmiyor, niye giriyor?
Evet.
Kafamızda da soru işareti kalmasın.
Evet.
Getirelim Babel pozisyonunu şimdi.
Evet.
Burada da Babel'in eline gelen top. Sonrasında oyuncu alıyor Mubance ve ardından Alanyasporlu oyuncular. Biraz geri gelebilir misin Orçun? Burada Alanyasporlu oyuncular topu aldı, evet.
Evet.
Alanyasporlu oyuncular topu aldılar ve topu kontrol ettikten sonra da uzaklaştırıyorlar. Ama top Galatasaraylı oyuncularda kalıyor ve Belhanda.
Bu topu aldıktan sonra işte deminki okuduğum madde, bir takım arkadaşına ulaşmayan veya kontrol edilemeyen top maddesi girer mi? Girer. Mesafe neresi? Ceza sahasının içi. Yani çıkartamıyor topu bak.
Yani şöyle, aşağıdakiler açık bir biçimde topun hakimiyetini kazanma olarak kabul edilemez.
Evet.
Edilmez. Top kontrolü şeklinde sonuçlanmayan bir kurtarış, yön değiştirme veya sekme, bir takım arkadaşına ulaşmayan veya kontrol edilemeyen bir top çıkarma.
Evet. Evet. İkinci madde. İkinci madde.
Peki takım arkadaşına ulaşmayan veya kontrol edilemeyen diyor.
Evet.
Ulaşmayınca bu madde geçerli oluyor mu?
Olur. Bu pozisyon için olur.
Çünkü burada kontrol edilemeyen bir top çıkarma dediniz. Burada kontrol edilip çıkarılıyor. Sanki iki Alanyasporlu oyuncu birbirine karıştığı için kontrol edilmiyormuş gibi bir tablo var hocam.
Takım arkadaşına ulaşmayan top. Yani çıkarttığım zaman ben bir pas verdim, rahat rahat oynadım. O manada.
Tamam, burada işte oyuncular rahat rahat oynayabilecek alanı buluyor. Ama iki Alanyalı birbiri... Burası önemli değil Orçun. Biraz önceki görüntü iyi. Evet. Devam et. O topun çıktığı an. Şimdi
Evet. Bak şu
önlerine geldi. Çok rahat oynayabilirler. Alan var. Ama iki oyuncu birbirine bırakırken, o top kalırken
anda baskıyı yedi mi?
Taylan baskı yaptı.
Baskıyı yedi. Takım arkadaşına çıkartabildi mi? Çıkartamadı. Ulaşamayan, kontrol edemeyen top.
O yüzden VAR burada devreye girdi ve hiç izlettirmeden Tugay Kaan Numanoğlu'na, evet.
Bir. Bir. O. İki, yazılı olmayan orada misal şeyler var. Zaman zaman eğitimlerde kullanılan hadiseler var. Top nerede şu anda?
Ceza alanında.
Öbür tarafta nerede misal? Bak şimdi adam vurdu. Buradan vurdu. Orta sahaya gitti.
Beşiktaş Trabzon maçı gibi mi?
Bak bak. Orta sahaya gitti.
Evet.
Atak başlangıç noktası bitti.
Anladım.
Anladın mı?
Uzaklaştıramadığı için burada.
Uzaklaştıramadı yani buradan daha bir pozisyonun akabinde oluşacak bir şeyden VAR hakemi artık benim işim bitti diyemedi. Bitti. Ve mesafe çok uzun. Ta orta sahayı geçti.
Anladım.
Aynı benzer pozisyonda misal ne olmuştu? Erzurumspor da Osman'la gol atmıştı.
Osman Çelik'in golünü de ekrana getirelim. Karagümrük Erzurum. Biraz önce vermiştin Orçun.
Evet.
Harikasın.
Bak bunu buradan almışlar.
Teşekkür ederim. Bunun öncesinde bir elle oynama var. Sonra top gidiyor, geliyor ve top ağlara gidiyor.
Evet. Evet.
Osman da böyle bir sevinç yapmıştı. Bir aydı kalmıştı. Marcel Ateş dünyaya geldi. Ona da mutluluklar dileyelim. Eşi ve Osman'a, Marcel Ateş'e de güzel bir ömür dileyelim.
Tekrar Allah analı babalı büyütsün diyelim. Evet.
Çok gol atmadığı için bulduğu fırsatı <laughs> değerlendirmiş.
Evet, burada da misal elle oynama netti ama Karagümrüklü oyuncu aldı, pas verdi, şey verdi.
Diğer ceza alanı ön çizgisinde.
Tabii ama diğer ceza alanı içerisinde olsa da hiç şey olmasa sonuç olarak uygulama doğru.
Peki. Sonuç olarak
Onun dışında da bu golü hakem triyosuna her ne kadar burada elle oynama varsa da Yılmaz Hoca kadar ben şey düşünmüyorum.
getirelim tekrar Erzurum Beşiktaş maçı.
Burada artık almışsın abi, tek pasta verebilirsin, şey yapabilirsin. Kaldı ki şu golü tekrar düşünelim. Yani golü görebiliyor muyuz arkadaşlar?
Golü gösterelim.
Gole gidelim.
Evet.
Ha. Gole gidelim. Bak. Evet. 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 Devam. Bak çalımlara bak. Hasan'ın yediği çalıma bak.
Evet.
Ve en önemlisi ne biliyor musun?
Ama işte hocam orada hakemler nedir?
Ve en önemlisi ne biliyor musun? Yani bu şey değil. Sol ayaklı Ghezzal'a sol ayağına müsaade edecek şekilde defans hareketi yapmak.
Tabii onlar hocam o.
Ya onlar öyle ama biz hakemleri de yerden yere vuruyoruz. Bir maçın pozisyonunu da buna bağlıyoruz. Ben kabul etmiyorum abi bu pozisyon için. Zaman zaman hakemleri çok ağır eleştiriyorum ben burada. Evet, bir penaltı, bir kırmızı kart, hatalı bir karar, şey ya 60 metreden gelen bir topta. İki sefer topu almış Erzurumlu oyuncular ve bu buradan da tutup bu maçın kararını sadece bu pozisyona bağlamayı da asla kabul etmiyorum.
Peki. Hemen şimdi arkadaşlar 8.2'yi de ekrana getirelim. Burada yeri gelmişken sonra da geçelim. Derbi bekliyoruz. Derbiyi izleyeceğiz.
Ha.
Hikmet Hoca bekliyor. Mesaj atıyor. Ne zaman geçeceksiniz diye. Şimdi geçiyoruz hocam. Burada biraz başına gelebilir misin Orçun? Baştan oynatalım. Şimdi hocam burada offside var mı? Biraz geri.
Var gibiydi.
Var gibiydi ama çizgi çekilmedi.
Evet. Çekilmedi. Evet.
Biz de dedik ki niye çizgi çekilmedi?
Evet. Evet.
Devam edelim.
Evet.
Atak başlangıcını neresi olarak aldılar?
İkinci pozisyonu aldılardı burada. Ama bak burada ne var?